Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on üçüncü hadisimiz karanlığa söveceğine kalk bir mum yak. Tabi bu başlığımız. Hadis şöyle: La tesubbu şeytana ve teavvezu billah min şerrihi. Şeytana sövmeyin fakat onun şerrinden Allah'a sığının. Darekutni bin dokuz yüz otuz altıncı rivayet. Tercüme, Türkçe'ye tercüme yoluyla giren şöyle bir vecize vardır. Karanlığa sövmek yerine kalk bir mum yak. Evet, bu söz de bu hadisi ifade etmektedir. Şeytana sövmekle şeytanla olan sorun çözülmez. Şeytandan korunmanın birçok yolu vardır. Bunlardan bazıları şöyledir. Günahların açıkça ve cüretkar bir şekilde işlendiği yerden uzak durmak ve şeytanın uzaklaşmasına yardımcı olacak ibadet, zikir ve dualara sarılmak gerekir. Şeytanın hoşuna giden şeyleri terk edip şeytanın hoşuna gitmeyen şeyleri yapmak gerekir. Bunları yapmayıp şeytana sövmekle şeytan kimseden uzaklaşmaz. Bu hadis bize söylemi değil, eylemi esas almamız gerektiğini anlatıyor. Sorunlar karşısında da etkisiz olmak yerine etkili olmamızı emrediyor. Karanlığın eleştirisini yapmakla karanlığa son veremezsiniz. Kalk bir mum yak, eyleme geç. Kıpırda, ayağa kalk, yürü, ilerle, elinden geleni yap. Zalimlere beddua etmekle sorunu çözemezsin. Zalimlere destek verme. Zalimlerle olan ortaklığını sonlandır. Zalimlerle olan alışverişini kes. Zalimlere söveceğine alışveriş listenden onların ürünlerini çıkar. Zalime sesini bu şekilde de duyurmuş olursun. Şeytanı bu şekilde alt edersin. Şeytanın en çok hoşlanmadığı şey insanın namaz kılması, secde etmesidir. Şeytana söveceğine kalk namaz kıl. Bazı insanlar felaket tellalı gibidir. Sürekli kötülüklerden bahsederler. Ama eyleme gelince kıpırdamazlar. Sürekli ağızlarıyla lanet okurlar. Zalimlere, şeytana küfrederler. Kötülere kızarlar. Fakat zalimlerin kahvesinden, içeceğinden, deterjanından, elbisesinden vazgeçmezler. Zalime elinde zalimin sigarası, üstünde zalimin gömleği, altında zalimin ayakkabısı, kolunda zalimin saati, cebinde zalimin telefonuyla söverler. Fakat zalim bundan anlar mı? Kalk bir mum yak, karanlığı aydınlatacak bir iş yap. Zalimi boykot et. Zalime içinden sövmek yerine olan ona selam verme. Zalimi paylaşma. Zalimin reklamını yapma ve üzerine taşıma.
Sövmek ucuz bir eylemdir. Küfretmek ve hakaret etmek etkisiz bir eylemdir. Sövmek şeytanın zararını bertaraf etmez. Onun düşmanlığını azaltmaz ve onu uzaklaştırmaz. Onu uzaklaştıracak olan eylemdir. Efendimiz Aleyhisselam Ademoğlu secde ayetini okur ve secde ederse şeytan oradan ağlayarak uzaklaşır ve vay halime der. Hadisi Müslim rivayet ediyor. Der ki Ademoğlu secde etmekle emrolundu. O secde etti ama ben secde etmekle emrolundum, ben yapmadım der. Şeytan bundan anlar. Allah-u Teala kitabında eğer sana şeytandan bir dürtme gelirse Allah'a sığın. Araf suresinin iki yüzüncü ayet-i kerimesi. Ey Rabbimiz, bizleri şeytanın hile ve tuzaklarından koru. Bizleri sadece kötülüğü konuşan değil, gücünün yettiği kadarıyla kötülüğe engel olmaya çalışan kullarından eyle. Amin. İçinde nezaketin olmadığı her şey çirkindir. on dördüncü hadisimiz. İnne rifka la yekunu fi şeyin illa zâne ve la yunza'u min şeyin illa şâne. Yumuşaklık hangi şeyde bulunursa onu kesinlikle güzelleştirir. Hangi şeyden de çıkarılırsa onu kesinlikle çirkinleştirir. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Bu hadisin metninde geçen rifk kelimesi kolaylık göstermek, nazik ve yumuşak davranmak gibi anlam, anlamlara gelmektedir. Bu hadisin hikayesi şöyledir. Hazreti Ayşe annemiz uysal olmayan, sahibine itaat etmeyen ve zorluk çıkaran bir deveye binmişti. Bu yüzden deveyi itip kalkıyordu. Efendimiz Aleyhisselam onun bu halini görünce bu sözü söyledi. Ya da Efendimiz Aleyhisselam'ın Yahudilere karşı bir ifadesinde yine Hazreti Ayşe annemizi bu rivayetle, bu sözle Aleyhisselatü Vesselam uyarmışlardı. Hepimiz hayatın birçok zorluğuyla karşı karşıya geliriz. Trafikte kalırız, yollarda bekleriz, aracımız bozulur, sıra bekleriz, iş yerinde sorunlarla karşılaşırız, alacak verecek meselelerinde sorun yaşarız, evde ve okulda istemediğimiz olaylarla yüz yüze geliriz. Fakat her işte en iyi çıkış yolu nezakettir, yumuşaklıktır, kibarlıktır ve kolaylık göstermektir. Müslüman zorla ikna edilen değildir. O hayırlı şeylere çabuk ısınandır. Kaba saba değildir. İşlerini zorla kullanarak yaptırmaz. Evde yemeğin tuzlu, acı, yağlı veya geç pişmesini bahane ederek kabalaşmaz. Bir tuz için kalp, kalp kırmaz, pire için yorganı yakmaz. Bize trafikte kibar insanlar lazım. Bize sıra beklerken nezakete dikkat eden insanlar lazım. Bize sokaklarda yaşayan canlılara karşı yumuşak davranan insanlar lazım. Bize her yerde kolaylık gösteren ve nazik olan insanlar lazım. Allah-u Teala kitabında ey Muhammed, Allah'ın rahmeti sayesinde onlara yumuşak davrandın. Eğer kötü huylu ve katı kalpli olsaydın onlar senin yanından dağılıp giderlerdi. Onları affet. Onlar için istiğfarda bulun ve işlerini onlara, onlarla istişare et. İstişareden sonra karar verdin mi Allah'a tevekkül et. Hiç şüphesiz ki Allah tevekkül edenleri sever. Ali İmran suresi yüz elli dokuzuncu ayet-i kerimesi. Kendimize ve işlerimize güzellik katmak istiyorsak yumuşaklığı ve nezaketi elden bırakmayalım. Kendimizi ve işlerimizi kabalıkla ve görgüsüzlükle çirkinleştirmeyelim. Rabbim bizleri iyi huylu, güzel ahlaklı, temiz düşünceli ve insanlara kolaylık gösterenlerden eyle. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.